Arkadaşlar, bir insan yaptığı bir davranıştan dolayı neden pişman olur? Bunu bir inceleyelim. Arkadaşlar merhaba. Bu videoda yine çok önemli bir konuya değineceğim. Role girmek. Role girmek nedir? Rol deyince ne anlıyoruz? Bu sinemada, dizilerde değil mi? Aktörler, aktrisler ne yapar? Rol yaparlar, bir role girerler. Esasında biz insanlar sürekli rollere gireriz. Anne rolüne, aşçı rolüne, temizlikçi rolüne, mağdur rolüne, katil rolüne, savcı rolüne, kıskanç rolüne, şanslı rolüne sürekli bir role gireriz. Peki role girmek nedir? Rolden kastettiğim bilinçli bir şekilde rol yapmak mı? Hayır. Tam tersine bilinçli bir şekilde hareket etmemek. Biz bilinçli bir şekilde hareket etmediğimizde sürekli bazı roller bizim üzerimize yapışır. Biz tabii ki rollere girmemiz gerekiyor. Mesela ben bu videoyu çekerken Ümit Çolak rolüyle Hayata Uyan'ın kurucusu olarak o role girerek veyahut da bir anlatıcı rolüyle anlatıyorum. Tabii ki rollere gireceğiz. Fakat girdiğimiz rolün bilincinde olmamız lazım. Örnek veriyorum. Birisine kızıyorsanız bunu bilinçli yapmanız lazım. Veya birisini kıskançlığınızı ifade ediyorsanız bunu bilinçli yapmanız lazım. Yani kendinizi kaybetmemeniz lazım. Otomatik davranışlarda bulunmamak lazım. Otomatik düşünce, otomatik duygu, otomatik hareket, davranış, bunların hiçbirinde bulunmamamız gerekiyor. Mesela kişiye bakıyorsun, birisine kızıyor. Değil mi? Niye borcumu vermedi diyecek. El hareketinin farkında değil. Niye sinirlendin, o kadar sinirlendin farkında değil. Çünkü onun duygu durumu bilinçaltındaki kaynaklanan bir şeyden dolayı bazı etiketler edinmiş. Bu etiketler diyor ki senin elini kolunu böyle yapman lazım. Veya senin bedenin böyle tepki vermesi lazım. Atıyorum karşıdakini dövmen lazım. Çünkü bilinçaltı burada tehdit algılıyor. Veyahut da ses tonunu yükseltmen lazım. Niye? Babandan öyle gördün. Örnek veriyorum. Ses tonunu yükseltmen lazım. Veyahut da bedenindeki bazı hislere, durumlara girmen lazım. Vesaire vesaire. Veyahut da bedenin bazı yerlerini kasman lazım. Şimdi bunlar bilinçli olmayan rol olarak anlatıyorum. Niye? Çünkü bunlar otomatik yapıldığında aslında biz bilinçli olmadan rollere girmiş oluyoruz. Bu durumda da o rol bizi sahipleniyor.
Kim ister uzun bir süre kötü bir hissin etkisinde kalmayı? Ama kişi diyor ki ben diyor yapamıyorum diyor. Ne yapayım diyor. Böyle bir durumda öfkeleniyorum diyor. Öfkemi kontrol edemiyorum. Tabii ki ben de istemem. Ama kendine geldiğinde üzerinden yarım saat geçmiş oluyor. Veyahut 15 dakika geçmiş oluyor. Veyahut da yaptıktan sonra atıyorum söylememesi gereken şeyleri söylüyor. Fakat defalarca pişman olduğu gibi tekrar pişman oluyor. Söylememem gerekiyordu. Tüh, niye söyledim ki? Bunlar neyden kaynaklanıyor? Biz girdiğimiz rollere bilinçli olarak girmiyoruz. Yani egoyu doğru şekilde kullanmıyoruz. Ego bizi kullanıyor. Peki bu durumda ne yapabiliriz? Bu durumda arkadaşlar gözlemde kalmayı öğrenebiliriz. Zaten bizim doğamızda gözlem var. Bu gözleme kaslarımızı geliştirebiliriz. Yani bizim sıkıntı olduğumuz konu ne? Öfke patlaması mı yaşıyoruz? Bunları gün içerisinde takip edebiliriz. Diğer videolarımda mesela kaslarla ilgili kasları nasıl takip ederiz? Bundan bahsettim. Aynı şekilde buna da dışarıdan bakabiliriz. Yani rol yapana siz dışarıdan baktığınızda ondan özgürleşme durumunuz vardır. Fakat siz rol yapana dışarıdan bakmak yerine bak gördüm yine öfke patlaması yaşadım diye suçlarsanız bu sizi aynı hatalara tekrar götürür. Yani kendinizi gözlemleyeceksiniz. Gün içerisinde kaç defa yapıyorsunuz diye vesaire. Veya bu durumdayken ne hale geçtiğinizi gözlemleyeceksiniz. Ama kesinlikle yargılayıp suçlamayacaksınız. Çünkü yargılayıp suçladığınızda kendinizi dibe çekmiş oluyorsunuz. Bu durumda da özgürleşme şansınız imkansız hale geliyor. O yüzden birinci aşama gözlem yapıyoruz. Kendimiz ne zaman öfkeleniyoruz vesaire. İkincisi de gözlemlediğimizi yargılamıyor, suçlamıyoruz. Selamlar, sevgiler.